Türkiye doğalgaz ve petrol üretiminde rekorlarına her geçen gün bir yenisini ekliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Türkiye genelinde günlük ham petrol üretiminde yüz yedi bin altı yüz yirmi bir varile ulaşıldığını, Şırnak Gabar'da ise günlük üretimin kırk yedi bin elli sekiz varile çıktığını duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, iki bin yirmi dördü petrolde ve doğalgazda üretimi artırma yılı ilan ettiklerini belirterek, “Çok şükür bu hedefimize emin adımlarla ilerliyoruz. Ağustos'ta petrol ve doğalgaz üretimimiz tarihteki en yüksek seviyelere ulaştı. on yedi Ağustos'ta ham petrol üretimimiz yüz yedi bin altı yüz yirmi bir varil oldu. Bu üretimin doksan beş bin altı yüz elli altı varillik kısmını T P A O gerçekleştirdi. Aynı gün Gabar Dağı'ndaki kuyulardan kırk yedi bin elli sekiz varillik bir üretim rakamına ulaştık” ifadelerini kullandı. Bakan Bayraktar, doğalgazda da bu ay üretim rekoruna imza atıldığına dikkati çekerek, on beş Ağustos'ta yedi milyon altı yüz dokuz bin dört yüz yirmi yedi metreküple üretim rekoru kırdık. Bu üretimde de aslan payı yine T P A O'nun. T P A O, on beş Ağustos'ta yedi milyon üç yüz otuz beş bin kırk yedi metreküplük doğalgaz üretimi yaptı. on beş Ağustos'ta sadece Karadeniz'de bulunan Sakarya gaz sahasından gerçekleşen üretim altı milyon yüz kırk altı bin sekiz yüz seksen altı metreküp oldu, dedi.